Yeni videoma hoş geldiniz demiyorum. Ama eğer yeni videomdaysa yeni videoya hoş geldiniz. Merhabalar. Ya ben bayağıdır böyle kamerayı açıp konuşmuyorum yani. Sebebini bilmiyorum. Ama konuşmadım yani. Ne bileyim, böyle bir şey yapamadım. Şu an bu videonun neresinde bilmiyorum. Belki yeni vlogun başında, belki de vlogun ortasında bir yerde. O yüzden yeni videoma hoş geldiniz demiyorum. Ama eğer yeni videomdaysa yeni videoya hoş geldiniz. Biraz vlog böyle sessiz olabilir. Başı veya sonu veya bir şey. Yani bilmediğim için çok da bir şey diyemiyorum ya. Kusura bakma, diyemiyorum ya. Şivem de değişti arkadaşlar üç gün kamerayı açmayınca. Şimdi ne yapıyoruz? Mustafa ile buluşacağız. Mustafa ee, vadinin orada bir yerdeymiş. Oraya gidiyoruz. Balışkom da bizimle. Öyle yani. Başka bir değişiklik yok hayatımızda. Aynı devam.
Ya. <laughs>
Mustafa burası neresi?
Burası benim gizli yerlerimden biri. Videoda rica ediyorum isim verme.
İsim vermeyeyim.
Verme.
E şurada yazıyor.
Gelmek isteyen...
<laughs> Mal gel. Oğlum yazıyor orada. E ama ne yapayım? Oğlum ne güzel burası. Bayıldım.
Çok güzel gözükmüyor ya.
O ağacı mı beğendin?
Soru çeker bu.
Eve dikelim.
<laughs> Annene şey yapalım buradan.
Heh.
Selam olsun.
<laughs>
Hadi hadi git.
Mustafa beni ilk defa, ilk defa güzel bir yere getirdin.
En son Yeniköy'e gittiğimizde neler oldu? Buradan söylemek istemiyorum.
Ne oldu be?
Depremler oldu.
Aa doğru, siz onu görmediniz. Allah Allah.
Yo. Şey, benim çıkar ya ben.
Çıkmaz.
Kemik nerede?
Gel gel biraz daha buraya gel. Mustafa.
Burada mı?
Ha, oralarda bir yerde.
Ha burada. Kemiğini buldum. Ben yiyeyim.
Mustafa. <laughs> Al koşmaya başla.
Merhabalar. Ben gelecekten Selin. Editi yapan Selin. O anlamda gelecekten. Ee, videonun videoda sadece görüntüler var. Çok konuşmamışım. O yüzden araya böyle giriyorum bir tane. Bir de sonuna gireceğim. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Ee, şu anki kısımdan bahsedeyim. Biz sabah kalkıyoruz. Annemle beraber halamla. Annem, ben, halam beraber kiliseye gidiyoruz. Sonra kilisede çok sıra var diye biz annemle ayrılıyoruz ve anneme Taksim'deki kiliseleri gösteriyorum. Öyle. Oradan devam ediyoruz.
Al. Buraya alamıyorum ki, daralıyor ya. Teşekkür ederim. <laughs> Yalanıyor.
Şimdi bu bölümde ise ben e, bir ara böyle bir canım sıkkındı bir dönem. Böyle hiçbir şey yapmadım. Sadece işte bu gördüğünüz görüntüleri çektiğim yere, hani Kemerburgaz'a gittim, böyle oturdum falan filan. Kendi başıma bir şeyler yazdım, kitap okudum falan ama bunun da son kısmı yok. Çünkü bal kaçtı bu videoların sonunda. Bal kaçınca ben panik tabii ki de. Balı, bul, balı bulamadım. Bir sokak köpeğin peşine gitti orada. Ee, ne yaptılar bilmiyorum. Böyle beş on dakika yani görmedim gözüm. Bulamadım yani. Hani gözle görebildiğim bir yerde değildi. Ee, sonra balı bulduğumda balın arka ayağı basamıyordu, havadaydı. Ben apar topar veterinere falan gittim işte. Röntgen falan çekildi. Diz kapağı çıkmış Bal Bey'in. Çok şükür iyiyiz. Bir şey yok. Ağrı kesici yapıldı. Kontrolleri yapıldı. Röntgenleri falan. Hiçbir şey yok. Sapasağlam hayatımıza devam ediyoruz. Ama çok sancılı bir süreçti yani. Zor geçti. O an arabada giderken neler hissettiğimi bilmiyorum. Oraya gittiğimde bakarken neler hissettiğimi bilmiyorum. Bal zaten sürekli ağlıyor falan böyle. İyice bir down oldum. Ee, o yüzden onun devamı da yok. O yüzden bugün bu sefer, bugün bu sefer yani bu seferlik beni böyle affedin. Kendinize iyi bakın.
Koş. Koş çabuk buraya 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 koş koş koş. Bal. Al. Bal. Koş.